Şampiyonlar Ligi geri dönüyor ve ben de son 16 tahminleriyle karşınızdayım. Uzun zamandır bu video bayağı bekleniyordu ve sonunda geldi. Maç maç eşleşmeleri değerlendirip tahminlerimi yapacağım. İlk olarak 14-15 Şubat tarihlerinde ilk maçlar oynanacak eşleşmeleri değerlendirelim. Burada ilk maçımız Paris Saint Germain Bayern Münih 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nde oynanacak. Tam sevgililere layık bir maç olmuş. Gerçekten güzel bir maç bekliyoruz. Bayern kendi liginde sürekli berabere kalarak geldi üst üste ve gerçekten çok iyi gittiklerini söyleyemem. Paris Saint Germain'de ise Mbappe'nin sakatlığı var. Messi tabii ki turnuva kazanmanın mutluluğuyla birlikte güzel oynuyor ve çok rahatım diyor. Diğer taraftan takımın gençlerinde bir yükselme görüyoruz ligde özellikle sonuçlara baktığımız zaman. Ancak Mbappe'nin özellikle ilk maçta olmayacak olması büyük bir sıkıntı çünkü 3 haftalık bir sakatlık açıklanmıştı ve sağlam bitirici bir santraforları olmadan nasıl oynayacakları bir merak konusu. Bayern Münih'e baktığım zaman zaten Mane geldiğinden beri sakat neredeyse. O yüzden Choupo-Moting'le falan oynuyorlar ve doğru düzgün istediklerini tutturamadılar. Az gol atıyorlar ve gol de yiyorlar. Biliyorsunuz Neuer'in de sakatlığı var. Tamam, Sommer iyi bir kaleci ancak bir türlü takım olmadı. Onun için de savunmayı sağlamlaştırmak için Cancelo transferini yaptılar. Çünkü sağ bekten gerekli katkıyı alamıyordu Bayern. Bana kalırsa gerçekten ortada ancak şu anki sezon formlarına ve oyuncu formlarına baktığım zaman Paris Saint-Germain'i bir tık önde görüyorum ve yine son 6'da elenmek istemeyeceklerdir. Elinden geleni yapacaklardır. İlk maç kötü bitse bile Paris'in evinde olmasına rağmen ikinci maçta Mbappe'nin gelişiyle birlikte Mbappe maçı alacaktır diye düşünüyorum ki zaten Messi, Neymar gibi oyuncular da var. Ben o yüzden Paris Saint-Germain'i önde görüyorum ve Bayern'i yıllar sonra belki de son 6'da eleyeceğiz böyle arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Milan-Tottenham, yine aynı gün güzel maçlar olmuş. Burada şimdi Milan'da şöyle bir durum var ki Dünya Kupası sonrasında iyi sonuçlar alamadılar. Tottenham'da da Conte hastalığı nedeniyle bir süre olmayacağını açıkladı ve yardımcı antrenör yönetiyor takımı. Aynı zamanda Tottenham'daki sportif direktör de Juventus'taki skandal nedeniyle orada çalışıyor olduğu için zamanında o da yok. Gerçekten iki takım da kötü dönemde denk geliyor. Burada Şampiyonlar Ligi tecrübesi dediğimiz zaman Milan'ı daha yukarı koymak lazım geçmişe baktığımız zaman, ancak burada Tottenham son zamanlarda Şampiyonlar Ligi'nde bir tık daha iyi. O yüzden ben oradaki tecrübeyle birlikte ve bir Premier Lig takımı da olması, Milan'ın da kötü gidiyor olmasıyla birlikte Tottenham yukarı çıkar diyeceğim. Çeyrek finalde Tottenham'ı görürüz. Bir sonraki gün maçlarına geçtiğimiz zaman Dortmund-Chelsea var. Burada biraz daha düşük ihtimalli tarafı seçeceğim ben yine. Dortmund'u seçeceğim. Nedeni de şu. Dortmund da çok iyi gitmiyordu liginde. Chelsea zaten çok kötü gidiyor biliyorsunuz. Ancak bir Bellingham gerçeği var ve canlı canlı Bellingham'ı izleme şansına nail olmuştum. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz. Şampiyonlar Ligi maçına gitmiştik ve gerçekten bir makine. Her ne kadar Haaland gitmiş olsa da bu takımdan Bellingham çok tek başına bile bir sürü şey değiştirebilecek bir oyuncu. Zaten İngiliz takımları da özellikle çok istiyor. Real Madrid falan da istiyor. Chelsea'ye baktığımız zaman çok fazla yeni transfer yapıldı ve özellikle ilk maçta ben sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Daha ligde Fulham'ı bile yenemediler yani. Ben videoyu Fulham maçından sonra çekiyorum çünkü. O yüzden yeni kadronun oturması bayağı bir zaman alacak ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ne sadece 3 isim kaydettirebildiler. Herkes de kaydettiremediler. Dolayısıyla takım çok güçlü değil Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'nin ve ben burada Dortmund'un sürpriz yapacağını, turu geçeceğini düşünüyorum. İlk hafta maçlarından sonuncusu da Kulüp Brugge Benfica. Burada Net bir şekilde Benfica diyeceğim. Zaten eşleşmelere baktığımız zaman, oranlara baktığımız zaman kim kazanır diye en yüksek ihtimalle çeyrek finale çıkacak takım Benfica olarak gözüküyor. Bunun nedeni de ligde sadece hala bir mağlubiyet alıp iki beraberlik de geliyor olmaları ve büyük ihtimalle şampiyon olacak olmaları. Kulüp Brugge'e baktığımız zaman kendi liglerinde liderden 19 puan fark yemişler. O yüzden Kulüp Brugge'ü ben o kadar önde görmüyorum. Yalnız tabii Benfica'nın en önemli oyuncusu Enzo Fernandez gitti. O da onlar için bir güç kaybı olacaktır. Tabii ki yine de Benfica muazzam top oynadığı için ben Benfica'nın çok rahat yukarı çıkacağını düşünüyorum ve zaten çok iyi bir kura çektiler. Güzel bir sürpriz görebiliriz bu sene Benfica'dan. Ve ikinci hafta eşleşmelerine geçmeden önce videonun burasına kadar geldiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Böylelikle daha fazla insana yayılır video. Teşekkürler. Bir sonraki hafta Salı günü oynanacak maç Frankfurt-Napoli eşleşmesi. Frankfurt ve Napoli'ye baktığımız zaman burada Napoli zaten şu anda Avrupa'nın en formda iki takımından bir tanesi. Diğerini Arsenal sayarsak da Benfica'yı da buraya koyabiliriz ama lig kıyası yaptığımız zaman 5 büyük ligde Napoli ile Arsenal en çok ön plana çıkan takımlar. Frankfurt ise yine ligde çok çok iyi değil yani. İlk dördü zorlayabilecek bir durumda ama net bir şekilde ilk dörtte olur diyebildiğimiz bir takım değil. O yüzden ben Napoli'yi çok çok daha net bir şekilde önde görüyorum ve çok rahat geçeceğini düşünüyorum Napoli'nin bu turu. Özellikle ligde de farkı açtıktan sonra, kupadan da elendikten sonra Şampiyonlar Ligi ve lig fokus olarak kaldı. Lig de biraz daha garantilendi gibi olduğu için de Şampiyonlar Ligi'nde güzel şeyler yapmak isteyeceklerdir ki daha önce hiç çeyrek final görmemiş Napoli. O açıdan da güzel bir şans, güzel bir eşleşme oldu onlar için. Ve ben Napoli'yi buradan çıkar diyorum. Bir sonraki eşleşmemiz Liverpool-Real Madrid maçı. Burada artık dananın zor dediği yer çünkü üst üste kaçıncı kere bu takımlar eşleşiyor diye düşünmedik değil hepimiz. Burada Liverpool çok kötü gidiyor ligde biliyorsunuz. Real Madrid'de fena değil ama Barcelona kadar iyi değil şu anda ligde gözüken. O ki orada da Barcelona ile fark açıldı. Dolayısıyla ben ligi biraz daha salıp Şampiyonlar Ligi'nde her zaman olduğu gibi daha güçlü olacaklardır diye düşünüyorum Real Madrid için. Liverpool'da da yine biliyorsunuz bir Şampiyonlar Ligi geleneği vardır ve Şampiyonlar Ligi maçlarını özellikle iç sahada daha iyi oynarlar taraftar desteğiyle birlikte. Ancak bu sezon o sezon değil gibi geliyor bana. Liverpool o kadar güçlü değil. Diğer kupalarda da yok. Ligde de iyi gitmiyorlar. Tek şansları Şampiyonlar Ligi gibi gözüküyor sezonu kurtarmak için. Ama ben yine de çok başarılı olamayacaklarını düşünüyorum ve Real Madrid burada esas favori ve bütün tecrübesiyle birlikte geçecektir diye düşünüyorum. Sonraki eşleşmemiz ise Inter Porto. Burada da ben yine bir sürpriz düşüneceğim. Ne düşüneceğim diyeceksiniz. Porto'nun geçmesinden yana kullanacağım oyumu. Onlar da Benfica gibi bir makineye rağmen ligde fena gitmiyorlar. Gayet iyi bir sezon geçiriyorlar ve Şampiyonlar Ligi'nde de iyi performanslar gösterdiler. Zorlu bir gruptan lider çıktılar. Inter ise ölüm grubunda ölmeyip ikinci çıkmayı başarmıştı biliyorsunuz Barcelona'nın üstünde. Hem Leverkusen hem Atletico'nun rezalet performanslarıyla Porto buraya gelmişti. Belki de o kadar da iyi bir takım değiller dedirtebilir buradaki maç bize. Ama ben yine de çok iyi bir takım olduklarını düşünüyorum. Ve Inter'in de bu ara biraz sallandığını görüyoruz Serie A'da. Dolayısıyla benim oyum burada Porto'dan yana olacak dediğim gibi. Ve son eşleşmemiz Leipzig-Manchester City. Burada herhalde yine çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Daha önceki sezonlarda da eşleşmişti bu iki takım. Çok büyük bir farklılık yok bence City'de. Tabii ki Haaland faktörü var ve Haaland Şampiyonlar Ligi'nde daha da büyük bir makine bence. Çünkü gol sayısı, yani attığı gol sayısı oynadığı maç sayısından fazla hala Şampiyonlar Ligi'nde. Premier Lig'de de öyle.
Bunu daha da yukarı taşımak isteyecektir Haaland. Bir yandan ama City'nin Arsenal'i yakalama umudu devam ediyor. O yüzden ben bir rotasyon da bekliyorum. Özellikle ilk maçı yenip ikinci maçta biraz daha rahat bir kadroyla çıkmayı düşünebilir Pep. Ama bir yandan da şöyle bir şey de var. Guardiola dedi ki Premier Ligi bize kazandırtmayacaklar. Belli ki kazanamayacağız. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi esas odak gibi gözüküyor artık. City'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyor ve bu senenin bence en büyük favorisi zaten Şampiyonlar Ligi'nde. O yüzden ben rahat bir şekilde turu geçecektir diyorum City. Sizce çeyrek finale çıkan takımlar kimler olur? Aşağıda yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Premier Lig tahminleri yaptığım videoyu da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Yakında Avrupa Ligi ve Konferans Ligi tahminleri de gelecek. Görüşmek üzere.